Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'da Kar Vadisi'nde saklambaç oynayacağız. Şimdi ben girdim oyuna. Burada kuzenlerim var, Hasan'la Yusuf. Şimdi biraz onda bir olalım. Şurada geyik vardı. Ben şey yaptığım kadarıyla. Bir ayı açtık ama bizim görevimiz ayı değil, şey yapacağız. Saklambaç oynayacağız. Orada geyikler var. Geyikleri öldürelim. Bunların canı da 2. Vurunca hemen bitmiyor. İki kere vurmak lazım. Asansörü etkinleştirmek için büyük kol bulmanız gerekiyor. Kol yukarıda da, onu boş verelim. Bu arada uzun videolar artık kuzenlerimle gelecek 15 tatilde. Başka şuradaki şeye gitsek mi? Neydi adı? Köstebek madeni. Aman boş ver. Yukarıda hızlıca onların reklam bitmiştir zaten. Hadi bakalım. Ratata ratata ratata. Biraz daha onda bir olalım. Bu buzları çok seviyorum ben ya. Hemen kayıp duruyor. Hasan, niye vurdun bana? Neyse. Canım bir kaldı. Yusuf bekliyoruz burada. Aa, şurada cam var. Bir alıp geleyim ben. Canım bir zaten. Alalım. Yusuf geliyor. Acaba şuraya mı saysak diyeceğim de. Şu ağacın yanında mı saysak diyeceğim de. Göz kapatma emojisi olduğu için burada saymaya gerek yok. O göz kapatma emojisiyle sayılıyor. Hadi Yusuf ya. Ha gelmiş. Hızlı Yusuf say. Biz de dönüşelim. Hadi bekliyorum. 3 2 1 başladı. Başladı başladı başladı. Koş koş koş. Şunun arkasında onu çekelim. Şunun arkasında dönüşelim hızlıca. Başka bir dönüşüyoruz. Burada değil, bir dakika. Burada değil, bir dakika. Devam ki. Ha şurada. Dönüş. Aha, penguen. Buralarda penguen de iyi olur, her yerde penguen var. 3 tur olarak oynayacağız. Kuzenlerim beni duymuyor. 3 tur olarak oynayacağız. Bir Yusuf ebe olacak, bir Hasan ebe olacak, bir de ben ebe olacağım. Şimdi bu arada para dikkatinizi çekti mi? Parayı arttırıyoruz. Köşede bir tane para var, onu almak istiyorum da sayması bitmiş adamın.
Az kaldı herhalde sayma. Bitmemiş daha. Şu kırmızı balon olan üzerinde Yusuf. Şu an sayan kişi. Üzerinde mavi balon olan da Hasan. O da işte aralarında en büyük benim. O Hasan ortanca. Yusuf da küçük olan. Arkadaşlar bir motor çölünde bir şey daha gelecek. Hasan'la ben saklandığım için Hasan beni duyabiliyor. Bir motor çölünde de saklambaç videosu gelecek. Aa, bitirdi saymayı. Geliyor yanımda. Oo, bulamaz inşallah. Aa, can almamış. Deli biraz bu çocuk.
Benim oralarda. Benim yakınımda. Çok yakınımda.
Aa, bana doğru geliyor tekrardan.
Ve beni buldu.
Ah be, seni buldu. Sen şey miydin? Kardan adam mıydın?
Evet. Kardan adamdı.
Ta yukarılara gidiyor. Sen beni anca bulursun. Ben biraz hareket edeyim. Nin. Oha, nereye gitti oğlum çocuk? Şurada 3 tane var, 2 tane var aslında. Onların yanına mı gitsem? Diyeceğim de onlar bana bakınca fark eder. Ha, geliyor.
Evet.
Geliyor, geliyor, geliyor. Git lan, gelme. Ha, oradaymış, tamam.
Şu an ben manyakça geziyorum.
Hasan manyakça geziyor. Lan ne yapıyorsun?
Ama seni bulmaya çalışıyorum orada. Ama ben de seni bulamıyorum.
Aha, geldi yakınlarımda. Hayır. Oh, gitti.
Tırmanıyor lan.
Tırmanıyor. Aha, tırmanmıyor. Geliyor. Hayır.
Seni bence bulacağım.
İnceliyor bir yerleri. Az sonra bulur beni bu. Allah geliyor. Kaç geliyor. Ah be. İglo sandı lan beni. Geri gidiyor.
Oha! Ne oldu? Dibindeydi.
Oğlum geri gidiyor.
Dibindeydi.
Ah be, buldu.
Orada buldu.
Buldu beni. Şimdi ilk Hasan bulunduğu için Hasan saymaya devam edecek.
Evet.
Şey yapmaya devam edecek. Şimdi Yusuf,
Arkadaşlar şu anda sayıyorum.
Hasan sayıyor.
Sayıyorum.
Aa, Yusuf'la ikimiz kardan adam olmuşuz.
Ben de kardan adam oldum.
Evet, Yusuf da kardan adam oldu. Bence yarın burada iyi, beni bulamazlar. Bundan sonra Hasan bitirdi.
Saymayı birazdan bitireceğim. Ve bitirdim.
Aha, bitirdi.
Ya şarj aleti lütfen ver.
Bakalım burada mısın?
Şarj aleti lütfen ver.
Penguen değilmiş.
Buralarda şey de var. Değiştirebilirim. Değiştirsem mi?
Abi ben buralarda bulamayacağım bence.
Oo, hadi ya, sıkıldım.
Ama ben de bulamıyorum ki.
Ama oyun gerçekten zor arkadaşlar. Yani bunu yapmak için neler çekti. Bakma lan bana penguş.
Neredeyim?
Şu penguen bana bakıp duruyor.
Oo, penguenlerin yanına gideceğim.
Ama evin üstünde bir geyik var ya, o acayip gerçekçi duruyor. Oradaki geyik çok belli ediyor ama o her zaman sahte. Şimdi benim yerim bu arada acayip iyi.
Abi neredesin ya? Göremiyorum seni. Hatta bulamıyorum.
Göremezsin, göremezsin, bulamazsın. Ama ben senin isim etiketini görüyorum. Bu arada şaşırtıyorum öyle. İsim etiketini görüyorum, seni görüyorum diye ara sıra. Lan Yusuf değiştirdi kendini ya. Oğlum salak mısın? Niye değiştirdi?
Oo, Yusuf değiştiriyor mu?
Değiştirdi arasına.
Sen ortalarda mı?
Oha oğlum iglo oldu ya.
Oo, oo, iglo olduysa hemen bulurum.
Yeter lan. Şimdi ama acayip gerçekçi duruyor. Nereye gidiyorsun oğlum?
Aa, Yusuf'un isim etiketi gözüküyor. Gördüm ama kayboldu.
Hasan'ın isim etiketini göremiyorum. Oğlum Hasan neredesin lan? Ha geldi. Eyvah eyvah eyvah.
Yakınlarındayım herhalde.
Aha Yusuf'u buldu.
Aha, Yusuf'u bulduk.
Yusuf git lan yanıma. Git lan.
Yusuf bir şeyleri anlatabilir. Yusuf'u takip etsem mi? Acaba? Yok ya.
İpucu veriyorum, bir tane kardan adamım.
Kardan adamsın.
Evet. Az sonra ben ebe olacağım ama çok sıkıntılı geçiyor bunlar. Arkadaşlar yeminle var ya yoruldum ya. Sabahtan beri bir BS bir Super Bear Adventure. Bir BS bir Super Bear Adventure. Biz kendi aramızda SBA diyoruz. Siz de alışın artık. SBA ne demeyin yorumlarda. Bu arada yeni şeyler açacağız. Arı kovanını oyunu bitirdiğimiz ve altın bir tane kupa vardı ya. Neydi Hasan onun adı?
Altın ayı.
Altın ayıyı aldığımız videoyu da çekeceğiz. Yanlışlıkla oğlum ayı köyüne niye geri dönelim düşünüyoruz ya. Ha saklambaç oynuyoruz burada.
Yusuf basmış.
Başka Yusuf bastı kesin. Yusuf biraz şey <laughs> ayı köyünü seviyor.
Kendisi de bir ayı olduğu için.
Oğlum öyle deme çocuğa. Küçücük çocuk. Of, hadi bul artık, sıkıldım ya.
Sıkılma, bulacağım bulacağım.
İgloların oradayım bu arada. Yanımda da Yusuf var. Hadi artık ya. Lan ne yanlışlıkla değiştim oğlum. Ağaç oldum bu arada.
Zaten o.
Oğlum kanka.
Aa, buldu ya. Haydi şimdi ben ebeyim. Hadi saymaya başlıyorum. 3, 2, 1 başladım. Sayıyorum. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oğlum ben bunun önünden geçmem.
Ara sıra gözümüz açılıyor. Shakira da gözleri kırpıyor. Ama ben yeterince görmemeye çalışıyorum. 69 para bu olmuş. Daha demin 31 tane para vardı. Bu şeyler de açılıp kapanıyor gözleri. O yüzden ben biraz şey oluyorum. Açılıp kapandığı için şey oluyorum işte. Ne denir? Ne denir? Ne desin lazım?
Görebiliyorsun yani.
Görebiliyor. Şu yeşil pembe kurtu çok merak ettim ya. Onu videodan sonra bir deneyeyim. Şimdi hadi bitirin artık ya.
Az kaldı, bekle, saklanıyoruz.
Tamam Hasan'dır. Hasan'dır ne o? Ay, gözlerim açılıp duruyor ya. Aslında o sonsuz olsa ne güzel. Kendimiz kapatsak her zaman.
Evet.
Bir kere daha basalım. Şimdi 3, 2, 1 ve 0.
2, 1, 0
Hadi başlıyorum.
Ben niye heyecanlandım ya?
Bu ağaçlar olabilir. Ağaçların hepsine bir dokunalım. Ağaçların hepsini dövelim.
Ağaçlara mı bakıyorsun şu an?
Canı alalım. Bu arada can olunuyor mu Hasan şeyde? Kalp.
Evet, olunuyor.
Ha, bunlar değiller. İglolara bakalım. Penguşlara da bakalım. Oo. Yusuf'tan ses geldi. Yakınlardaydın daha demin Hasan abi diye. Tamamdır. Oradan baka baka giderim. Ama ilk bir şuralara bakayım.
Kaya da olmaz yani.
Daha demin Yusuf kayboldu, o yüzden baktım. Şu penguşu öldürek. Öldürmeyek boş ver ya. Honda Beer. Şöyle Honda Beer olmayı seviyorum ya.
Buzların üstünde kayıyor.
Evet. Kelleyi çarptık. Bu arada Hasan çok zor bir yere saklandığını itiraf ediyor, değil mi Hasan?
Evet. Çok zor bir yere saklandım.
Buralarda olabilir mi? Orada geyikler var, kaçsak mı ya? Yemin ediyorum canım öldürürler falan da. Oyuna baştan başlamak zorunda kalırız. Şuradan parkuru tamamlayayım ben. Lan parkur nerede?
Analeo pompala.
Oğlum nerede lan bu şey?
Bu çalıştırabiliyor muyuz? Aa, daha demin Shakira söylemişti. Bunun için bir tane kol bulmak lazım. Shakira ne oğlum ya?
Shakira diyor ya.
Shakira.
Şika mı?
Ha, Şika Şika. Shakira deyip duruyorum yarım saattir. Şu ipin üzerinden gidebilir miyiz ki? Gitmiyor ya. Öf. Hasan, bundan nasıl gidiliyor?
Ona üste kolu çekmen lazım.
Ha, üstten gidiliyorsa boş ver. Şu köstebek şeyinin orada olabilirler. Oraya bakalım, yoklar. Köstebek madeninin orada olabilirler. Ya bir çıkamadım şuraya da ya. Nasıl çıkılıyor buraya?
Oradan şuradan giriyorsun. Nasıl anlatsam? Şuradan şöyle giriyorsun. Ondan sonra atlayıp çıkıyorsun.
Ha, tamam. Buralarda değilsiniz o zaman. Buralarda değilsiniz o zaman.
Evet, buralarda değiliz.
Yusuf da burada değil o zaman. Şuradan zıpla. Hoppa gangastar. 78 altın oldu.
Sen toplayınca bana da geliyor.
Süper o zaman. Şurada topaç gibi bir şey var lan, o ne? Hayır ya, öf, gidemedim. Can alalım da 3'müş zaten, fullmüş. Honda Beer. Honda Beer geliyor. Neredesiniz ya? Öf, sıkıldım. Şurada penguen var. Ha, Yusuf daha demin yakınlardaydın demişti Hasan abi. Yakınlarımdaydın demişti daha demin. Nerede ki? Buralardaydım daha demin ben. Bu mu?
Tabela mı oldu ya?
Yok, bu değil. Tabela değil. Şu mu ki? Evet, buymuş.
Evet. Yusuf bulundu.
Geyik olmuş Yusuf ama acayip iyi saklanmış.
Evet.
Yarım saattir arıyorum, bulamadım ya. Burada da tabela oldu sandım Hasan, değilmiş. Canavarlardan uzak durmak için düzlüklerde kalın diyor. Bu ne? Oha, ne o ne oğlum? Ne diyorsun oğlum? Buradan hızlı çıkıyorum ben artık ya. Bayağı ezberledim buraları. Şurada bir tane ayıcık mı var, bana mı öyle geldi?
Hangi ayıcık?
Şuradan bir kuş bakışı bakalım Hasan orada oralarda mı diye. Ha, burada ayı varmış, doğru. Aşağıda Yusuf debeleniyor.
Zaten ben de ayıyım.
Oğlum, kurtarmamız gereken ayılardan bahsediyor.
Öyle desene.
Zıplayalım azıcık. Hoppa, göbek atlayışı. Buralarda bugünlerde Super Bear Adventure bayağı ünlü oldu. Hasan'la Yusuf'la eskiden biz küçükken, daha Yusuf doğmadan, Yusuf doğmuş muydu? Bir iki yaşında falan. O zamanlar oynuyorduk Yusuf Hasan'la. Ama tek kişilik olduğunu sanıyordum ben eskiden. Bugünlerde tekrar adını duyunca tekrar yükledim. Hasan'la beraber artık oynuyoruz çok kişilik.
O kovanda da altın ayıyı almak için onun videosu da gelecek, söyledim zaten. Şimdi neredesin Hasan ya? Çok zor saklanmışsın.
Pes mi ediyorsun?
Yok, bizde pes olmaz. 90 para oldu. Ya şu geyikleri de hiç sevmiyorum ya. Biraz Honda bir olalım.
Honda bir.
Böyle şey olursa ama gerçekte böyle buzların üzerinden kayarsak aman dikkat, bir canım kaldı lan.
Ölüyormuş.
Ölseydim bu arada sıkıntı olurdu. Aa, şurada iki tane göz gibi bir şey var. O ne lan?
Ayak izi.
Ha, ayak iziymiş lan. Ben de Hasan iglo oldu sandım. İki tane göz var ya yukarıda. İglo oldu sandım. İglo musun Hasan?
Ne onu söyleyeceğim?
Ha, söyle oğlum söyle. İpucu olsun. İpucu da vermiyorum ya.
Ama Yusuf ipucu vermişti. Şimdi ben de veriyorum. Geyik oldu.
Geyik he. Bir şey diyeceğim ya. Oğlum acaba o size gösterdiğim evin üzerindeki şey geyik miydi? Sahte geyik. Sahte geyiğin içine gir. Ne diyorsun oğlum? Haydi Hasan ya. İsim etiketin de gözükmüyor, yanlışlık yaparsın dedim de. O yanlışlık da yapmıyor. Öf, sıkıldım, hadi Hasan yerini söyle diyeceğim de. Boş ver, pes etmeyelim.
Pes yok, marş marş.
Arkadaşlar bu arada oyunu bitirdiğimizde bu videonun altına yorumları yapın. Oyunu bitirdiğimizde o mor balları şu an gözüken var ya. Onları kim yapıyor acaba? Bir tahmin edin.
Konuş artık.
Hayır, öldüm. Ah be.
Ve video bitti arkadaşlar.
Maalesef kaybettim. Hasan neredesin? Aa, bir tane iglonun içine girmiş. Çok akıllıca lan. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı, zil simgesine tıklayın.
Bildirimleri.